Herkese selam dostlar. Öncelikle, İnci Taneleri hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi unutmasın. Bu bölümde gerçekten heyecan dorukta. Hikaye giderek daha da karmaşık bir hal alıyor ve büyük final öncesi çok kritik gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Azem ile Candan'ın çocuğu meselesi, sezonun en merak edilen konularından biri. Büyük ihtimalle sezon finalinde, uzun süredir gizemini koruyan bu çocuğun kim olduğunu öğreneceğiz. Hatırlarsanız, geçen sezon finalinde Azem'in kızı Nehir ortaya çıkmıştı ve bu olay tüm dengeleri değiştirmişti. Şimdi ise benzer bir sürpriz bizi bekliyor. Fakat bu sefer işler daha da karmaşık çünkü Azem'in oğlu ortaya çıktığında baba-oğul ilişkisi beklediğimiz gibi sıcak ve samimi olmayacak. Aksine, aralarındaki gerilim oldukça yüksek olacak ve bu durum yeni sezona büyük bir çatışma olarak yansıyabilir. Sezon finali yaklaştıkça hikayedeki düğümler bir bir çözülmeye başlıyor ama aynı zamanda yeni gizemler de ekleniyor. Bu yüzden sonraki bölümlerde bizleri çok daha büyük sürprizler bekliyor. Sizce Azem'in oğlu kim ve bu hikayeye nasıl bir etki edecek? Yorumlarda tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.